Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde hashcode ve equals metodları nedir, ne işe yarar, bunları göreceğiz. Bir örnekle başlayalım. İki tane string değişken oluşturacağım ben. Name bir ve name iki olarak. Birincisine value olarak Alp değerini vereceğim. String name iki olarak da bir tane daha Alp değerine sahip bir değişken oluşturacağım. String bir değişken. Ve daha sonra bir tane map oluşturalım. Buraya string diyeyim. Key value ilişkisiyle çalıştığı için map, buradan interface'imizin kütüphanesini ekleyelim. Key value, key bizim şu name bir ve name iki değerlerimiz olacak. Diğer alanda integer diyelim. Çok önemli değil diğer kısım. Name map diyorum buraya. New hashmap class'ının bir objesini oluşturalım. Şimdi bizim name bir ve name iki değişkenlerimizi bu map'imizin içerisine aktarmaya çalışacağız. E, name map nokta put metodunu kullanacağız. Buraya name bir diyorum. Bu integer alanı bir yaşmış gibi düşünelim. otuz diyelim. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Bir de name ikiyi bu map'imizin içerisine aktarmaya çalışalım. Name iki, buradan da bu da otuz beş olsun. Tamam. Şimdi ben ekrana bir yazı bastırmak istiyorum. Bu bastırmak istediğim değer ise bizim name map'imizin size olacak. Biz iki tane eleman ekledik içerisine. Bakalım bizim şu andaki map'imizin size'ı ne? Şuradaki string değerlerin birbirine eşit olduğunu unutmayalım. Bakalım ne göreceğiz? Bakın, burada bir değerini görüyoruz. İşte bu bir değerini görmemizin sebebi arka planda hashcode ve equals metodlarının çalışıyor olması lazım. Çalışıyor olması. Hashcode çalışıyor ve aynı hashcode'u üretiyorlar, değerleri aynı olduğu için. Ee, ve daha sonra ikincisini eklerken, name ikiyi eklerken hashcode'ları aynı ise bir de equals metodunu çağırıyor. Gerçekten bu string class'ın içindeki e, value'lar eşit mi birbirine, field'lar eşit mi diye. Tamam, şimdi sözel olarak anlattım. Bunu e, bir pratikle görelim arka planda ne çalıştığını. Şöyle şuna bakacağım bir. Şimdi string bizim kendi oluşturduğumuz bir class değil. Java ile birlikte gelen bir class. Ben buna, eğer Windows kullanıyorsanız kontrol tuşuna basılı tutarak e, string'in üzerine tıkladığınız zaman size e, kaynak kodlarını gösterecektir. Eğer e, siz yüklemişseniz bilgisayarınıza bu kaynak kodları. E, macOS kullanıyorsanız da Command tuşuyla bunu yapabilirsiniz. Şimdi string'in kaynak kodlarına geldiğimiz zaman bir Control F veya Command F ile buraya hashcode yazıyorum. Böyle bir metot arıyoruz biz aslında.
Ee, burada bir hashcode hesaplaması var. Integer bir değer dönüyor geriye. Tamam. Bir de equals metoduna bakalım. Bunu arayacağız biraz. Tamam. Bir de equals metodumuz var. Bu equals metodunu zaten daha önce ben eşit eşittir operatör ve equals ile ilgili bir video çekmiştim. Orada da görmüştük. Bu ikisini biz kendimiz bir class oluşturup orada ekleyeceğiz ve orada inceleyeceğiz. Şu anda e, string class'ının içerisinde bu iki metodun var olduğunu görmemiz açısından buraya geldim ben. Tamam, şimdi bu örneğimizi böyle kalsın. Bir tane class oluşturalım. New diyorum. Buradan class, buraya person diyorum. Buraya bir birkaç tane alan ekleyeceğim ben. Private string bir tane name'imiz olsun. Private string age olsun. String değil tabii ki, bu integer bir değer olacak. Bir tane de private, bu double olsun. Bu da salary olsun. Maaş bilgisi. Bunlar bizim field'larımız. Bu field'larımız önemli. Bizim hash kodumuz işte bu field'lara göre bir formül var. E, o formüle göre uygulanıyor. Yani bir integer değer dönüyor. Bunun string olması önemli. Integer, double. Her biri için farklı bir e, formül uygulanıyor ve sonucunda bir tane integer değer dönüyor. İşte o bizim class'ın, e, objemizin, e, class'tan oluşturduğumuz objemizin hash kodu olmuş oluyor. Java'da bunu kullanarak hashmap'te put metodunu kullan kullanırken bu e, integer değeri kullanıyor. Tamam. Şimdi ben buraya e, sağ tıkladım. Source generate getter and setter yapıyorum. Bu field'larım private olduğu için şu anda bu normal, her zaman yaptığımız işlemlerden. Tamam. Şu an hashcode ve equals metodunu override etmedim. Buraya aşağı kısmına hashcode ve equals metodlarını override edeceğiz. O zaman inceleyeceğiz. Şurayı bir yorum satırı haline getiriyorum. Aynı örneği bir de person için yapacağım ben. Person diyorum ve person bir eşittir new person. Tamam. Şimdi person biri bilgilerini girelim. Böyle name'den başlayayım. Person bir nokta set name. İçerisine Alp olsun. Az önceki şeyleri verelim. A, A, H olarak otuz veriyorum.
Person iki, pardon, person bir set salary, buna da yedi bin giriyorum. Şimdi içerisine girdim Alp otuz ve yedi bin değerlerinin aynısını taşıyan bir tane de person iki adında bir obje oluşturacağım person class'ından. Direkt kopyala yapıştırla bunu yapıyorum. Şimdi birazcık şöyle bir şey yapalım aşağı ortalayabilmek için. Bir tane gene map oluşturuyorum. Ee, bu sefer map'in key'i person tipinden olacak ve value'su da string olsun. Buraya diyeceğim ki person map. Güzel. Gene new diyorum, hash map. Tamam. Şimdi person içerisine gene az önce yaptığımız gibi e, person biri, pardon, put diyoruz ilk önce. Buraya person bir. Tamam. Bir tane string değer girmem gerekiyor. Buraya da hello diyeceğim. Tamam. Şimdi bir de person map nokta put. Burada da person iki verdim. Bunun içerisine de hi diyorum. Farklı olması açısından. Şimdi geldim, ekrana bastıralım bu bizim map'imizin size'ını. Person map nokta size. Tamam, şimdi ekranda görelim bakalım nasıl bir sonuç alacağız. İkisinde de aynı değerler var. Ee, ama burada iki değerini aldık. Normalde neydi? Biz map'e bir put işlemi yaptığımız zaman aynı değerlere sahipse string için az önce görmüştük. Bize aynı değerlere sahip olduğu için bir değerini dönmüştü. Yani ikinci eklediğimizi burada, person için burada, string için şurada ikinci eklediğimiz değeri eklememişti. İşte burada arka planda aslında e, put metodu hashcode ve equals metodlarını çağırıyor. Onlara göre bir karar veriyor. Ekliyor ya da eklemiyor. İşte bunu bir görelim. Şimdi bu birçok I D E'de var. Burada source diyorum. Generate, get, e, getter setter yapmıştık az önce. Burada da hashcode and equals var. Bunları override edeceğiz. Bu hashcode ve equals metodları bizim Java'da bütün class'ların üstünde bulunan parent'ı olan object e, class'ından geliyor. Generate dediğim zaman bize bir sürü bir kod getirdi. Bunları tabi inceleyelim biraz. Şimdi equals metodunu daha önceden görmüştük. Equals metodu bizim şu yukarıdaki field'larımızın kıyaslama yapılan diğer tip ile e, bütün field'ların karşılaştırılması yapılıyordu. İşte nerede yapılıyor? O kısım şurada. Person, o e, bizim kendi person'ımız, bir de şu parametreden gelen person var. E, bizim kendi şu class'ın içindeki değerlere ulaşabildiğimiz için bunlara this nokta name ile ulaşıyoruz. Bakalım.
Other name ve name var sadece. İşte bu this nokta name diye az önce söylediğim e, şekilde, bu şekilde de ulaşılabilir tabii ki. Şimdi equals metodunu inceleyelim. Diyoruz ki bizim bu class'ımızın objesiyle e, bu bize parametre olarak gelen objenin referansları aynı mı? Aynıysa true dön demişiz. Eğer demişiz ki obje null ise bize false değerini dönder. Get class'ı, yani bu class mı e, obje ve kendi class'ımızla aynı mı, değilse false dönder. Ve burada artık field'larımızı, yukarıdaki şu field'larımızı karşılaştırma noktasına geldik. Diyoruz ki bizim class'ımızdaki age ile bu parametreden gelen age aynı, aynı değilse return false. Yani daha fazla aşağı gitme. Name değeri null ise ve other name, yani şuradaki person e, ismi, e, referansın ismi other name e, eğer null değilse buna false demişiz. Yani bizim kendi name'imiz null ama parametreden gelen null değilse e, uyuşmuyor zaten. Direkt geri dön. Ve gene burada bakın name'in bu sefer string'in equals'unu kullanmış ve other name'i karşılaştırmış. Başka da bir farklı bir durum yok. Aynı şekilde salary karşılaştırmış. Eğer bunların hiçbiri hani doğru değil diye bir şey yoksa, hani false dönmemişse zaten bu filtreden geçtikten sonra true değerini döndürüyor. Equals metodu bu kadar. Hani burada farklı bir şey yok. Burada da hashcode hesaplamasında string için, double için, integer için farklı değerler var. E, farklı formüller var. E, bunlara bakalım. E, burada prime otuz bir değeri vermiş. Formülde bu var. Result değerine girilmiş. Ve burada bakın direkt e, bir integer tipi, age bizim integer tipimizdi. Buna göre bir formül uygulanmış ve result'ın içine aktarılmış. Prime otuz bir çarpı, burada şu an için result bir olduğu için bir artı age. Yani age'imizde biz otuz vermiştik nesne oluştururken. Gene aynı şekilde diğerlerini hesaplıyoruz. Burada name bizim string'ti. String class'ının içerisinde bir hashcode metodu zaten vardı. Direkt onu çağırmış. Ee, burada string'in arka planda yaptığı formülde ben şuraya yazdım. Bakın, string için bir hashcode hesaplama yapacağımız zaman string'in her bir karakterini alıp otuz bir ile otuz birin e, N eksi bir, yani string uzunluğunun eksi biri kadar üstünü alıp sonra bizim karakterimizin e, karakter tablosundaki integer değerine çarpıyoruz. Ve diğer şekilde e, kayıyoruz. sıfırıncı indeks, birinci indekste bu sefer n eksi iki üssü, otuz birin n eksi ikinci üssünü e, birinci indekse çarpıyoruz ve bu şekilde gidiyor. Bu şekilde bir formül var string için. E, burada zaten uygularken string'in kendi Java'nın bize verdiği hashcode hesaplamasını kullanmış. Null ise de sıfır değerini kullan demiş. Bize bu şekilde bir hashcode hesaplanıyor. Ve bu integer olarak bize geri dönüyor. İşte bunu burada kullanıyoruz. Bakalım şimdi e, hashcode ve equals metodlarını biz auto generate ettik burada. Çalıştıralım, bu sefer bir değerini görüyoruz. İşte bu önemli. Buraya eğer ben Mustafa pardon Alp bir dediğim zaman bu sefer iki değerini göreceğiz. Bu sefer farklı hashcode'lar oluşturacak ve farklı olduğu için de bize e, listemize bunu ekleyecek. Yani map koleksiyonumuza bunu ekleyecek. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Arka planda nasıl bir şey çalışıyor bunu anlamak adına yapıyorum. Hashcode içerisine system out println'le hashcode worked. Tamam. Bir de equals metodunu bakalım nasılmış. Equals worked. Tamam. Şimdi çalıştırdığım zaman şu arka plana yazdım system out println'ler çalışacak. Çünkü onu bir kıyaslamasını yapacak put metodu koyduğum için. Bakın o yanlış yazmışım. Şöyle olacak. Hashcode worked. Bakın hashcode worked. Bakın burada put metodunu koydum. Hashcode hesaplandı. Ee, map collection içerisinde bu hashcode'a sahip bir tane eleman olmadığı için direkt eklendi koleksiyon içine. Sonra person ikiye geldik. Hashcode hesaplandı. Baktı koleksiyonda bu hashcode olan aynısından var. Aynı e, hashcode integer değerine sahip bir tane de kayıt var. Bu sefer equals'u çağırdı. Gerçekten bu iki objenin tüm field'ları birbirine eşit mi? İşte burada gene equals metodunu çağırdı. Baktı ki eşit. O zaman bunu eklemedi ve bir değerini döndürdü. Şöyle bir şey daha yapalım. Daha anlaşılır olsun. Error değil, out olacak.
Şuraya bir tire koyuyorum. Tamam, şimdi çalıştırdığım zaman bakın, birincisini eklerken hashcode worked, e, ikincisini eklerken hashcode, hashcode worked, hashcode hesaplandı ve hashcode'un aynısını olduğu için equals metodu çağrıldı. Ve bizim e, person map'imizin size'ı bir olarak bize döndü. Yani iki tane değerin e, biz koleksiyonda olmamasını istiyoruz. Yani Java'da map kullanırken bu şekilde bir yapı var. Map'te, map'te değil de hash map, hash set, onlarda bu yapı mevcut. Aynı veriyi tekrarını istemediğimiz durumlarda böyle bir yapı bizim için var ve bu şekilde hem RAM'den tasarruf edebiliyoruz. Ee, sonuçta yer kaplıyor ve aynı veriyi tekrar etmenin bir anlamı olmadığı durumlarda bunu kullanıyoruz. Hashcode bu. Hashcode neymiş? Bizim e, class'ımız içerisinde e, var olan field'larla hesaplanmış bir integer değer e, ve bunu bu şekilde kullan kullanıyoruz. Eğer bu hashcode aynıysa, iki tane class var mesela, ikisini de put e, işlemi gerçekleştirdik. E, ve bu hash kodları aynı olabilir. O zaman da equals metodunu çağırıyoruz. Gerçekten bütün field'lar birbirine eşit mi diye. Başka ne gösterebiliriz? Burada bakalım, buna alp bir diyelim. Bakalım, bu sefer farklı hashcode hesaplayacak. Bu sefer equals metodunun çağrılmaması gerekiyor. Aynen hashcode worked, hashcode worked şeklinde e, iki tane sadece hashcode'lar çağrıldı. Hiçbir zaman e, equals metodu burada kullanılmamış oldu. Ve bu sefer de e, size'ımız iki olmuş oldu. Bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.